Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Nasılsınız? Tekrardan iyi akşamlar. Merhabalar. İftarımızı yaptık. Allah kabul etsin. Çaylarımızı aldık. Yüz ve boyun travması dinlemeye hazırız. Vize öncesi son ders artık pazartesi günü Figen hocamın sınavı, perşembe günü de benim sınavım ile devam edeceğiz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yani bugünü de bitirince 2 hafta ders yapamayacağız. Sınavlar var. Yavaş yavaş sorularınızı hazırlıyorum. Ambulans servis eğitimi sorularınızı hazırladım. Acil hasta bakımı 1 ve meslek uygulama 1 sorularınızı hazırladım. İşte geriye meslek etiğiyle acil hasta bakımı 2 <clears throat> dersi kaldı. Onu da inşallah hazırladıktan sonra ben de vizelere hazır hale gelmiş olacağım. Yoğun bir süreç. İnanıyorum çok iyi çalışacaksınız, iyi notlar alacaksınız. Yine Zoom'dan yapacağız, kamera açacağız. Çift cihazda girmek zorunda olanlar olabilir. Bunları hep tekrar tekrar konuşmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Evet, şimdi değerli arkadaşlar, ambulans servis eğitimi, acil hasta bakımı 1, işte ilk dönemki acil sağlık hizmetleri, hepsi birbirleriyle alakalı, birbirleriyle iç içe, birbirleriyle anlamlı bağlantıları olan dersler. Bugün sizlere yüz ve boyun travmasıyla başlayacağız. Yüz ve boyun travmasıyla şöyle, evet, ekranımı görüyorsunuz zaten, doğru mu? Evet, görüyorsunuz. Evet, yüz boyun travmaları arkadaşlar Yüz kemiklerinin ve yumuşak dokularının ağır hasarlanması, damar yaralanmaları ve solunum yolunun kapanması gibi acil klinik durumlar oluşturulabilmektedirler. Şimdi baktığımızda sevgili arkadaşlar, anatomik yapının hasarlanması, kanama ve yabancı cisim, havayolu problemleri arkadaşlar, bunun en yüksek yani %50 nedeni motorlu taşıt kazaları. Yani bu oranı emniyet kemerleri, işte hava yastıkları azaltmış olsa da arkadaşlar, özellikle kanama, anatomik yapı bozuklukları yani fraktürler arkadaşlar, yabancı cisimlerin hava yoluna kaçması, hava yolunu tıkaması gibi problemler genelde motorlu taşıt yaralanmalarıyla oluyor. Şimdi ABC'yi değerlendirdikten sonra artık fraktürleri belirleme zamanına noktasına geliyoruz. Yani ABC'yi değerlendirdik. Birinci değerlendirmeyi yaptık. Sonrasında arkadaşlar %10'luk bir servikal bir vertebra fraktürü var mı? Nörolojik hasar var mı? Duyu kaybı var mı? Ya da duyu kaybına yol açacak durumlar mevcut mu? Bunları göz önünde bulundurup bunun üzerinde çalışmamız olması gerekli. Şimdi göz ve orbita tabanları, göz orbita yaralanmaları dediğimizde glob dediğimiz arkadaşlar göz küresi, çok fazla sık karşılaşmadığımız, çok sık rastlanmayan yüz ve göz travması varlığının erken tespiti arkadaşlar hastanın görmesini kurtarmak için önemli bize şeyler verir. Yani herhangi bir yüz travmasında gözde bir hasarlanma, göz küresinde bir hasarlanma varsa mutlaka bir göz doktoru bulunan hastaneye sevkinin, göz hekimi olan bir merkeze sevkinin olması gerekli. Göz kapağı laserasyonları, yırtıkları, bunlar da arkadaşlar genelde basit göz kapağı laserasyonu 6-0 veya 7-0 absorbe olmayan sütür ile tamir edilebilir. Özellikle penetral yaralanmalar sonucunda olur. Künt travma sonucunda da arkadaşlar ödem ve ekimozlar gelişir. Genellikle tedavi gerektirmez. Hani buz falan koyarlar ya. Kapak kesilerinin tamir etmeden önce kanaliküler sistemi içeriyor mu, orbital septum var mı, ciddi doku kaybı var mı diye bakılması ve mutlaka göz hekiminin olduğu bir birime transferinin sağlanması gerekli. Korneal abrazyon arkadaşlar, korneanın koruyucu epitel dokusunun bozulması, ekranda gördüğünüz gibi alttaki şöyle retinada bir şey yok ama o dış katmanda bir çizik var. Tedavisinde arkadaşlar kapatılabilir ya da işte güneş gözlüğü önerilebilir. Gelelim subkonjonktivit kanama. Şu subkonjonktival kanama arkadaşlar. Burada göz sklerasını kaplayan kanama arkadaşlar. Konjonktiva ve sklera arasındaki kanama sonucu oluşur. Bu yaralanma genelde tehlikesizdir. Birkaç gün içerisinde arkadaşlar geçe. Tedavisi arkadaşlar beklemek. Daha çok yani glob rüptürü akla gelebilir, ödem gelebilir. Soğuk uygulamayla toplayacaktır. Evet, birazcık daha ciddi olanlara geldik. Hifema arkadaşlar. Hifema, evet, hifema ön kamaradaki, yani gözün ön kısmındaki seviye yapmış hemoraji için kullanılan bir terim. Hastanın gözü dik oturur halde incelenmelidir. Hifema hastaların hastaneye oturur konumdaki sevk edilmelerine uygun olacaktır. Tedavide dinlenme ve başın 45 derece yükseklikte transportu, 45 derece yükseklikte hastanın oturması yani gerekli. Mesela bunlarda çok dikkat edeceğimiz şeyler arkadaşlar. Hastanın solunum sıkıntısı varsa semi-Fowler pozisyonunda, işte yara oturur pozisyonda, işte hastanın gebe hastaysa mesela sol yana yatırılmış bir şekilde, mesela göz için demiyorum, mesela gebe hasta sol yana yatırılmış. Akciğer problemi var. En iyi havalandırma arkadaşlar ortopne pozisyonunda hastanın taşınması gerekir. Şimdi gelelim penetral göz yaralanmasına. Şuradan. Penetral göz yaralanmalarında değerli arkadaşlar, şimdi kornea veya skleradan gözün iç kısmına kadar giden bir yara ve göz etrafında örtü örtülerek basınç veya herhangi bir ilaç uygulanmamalı. Fiziki muayenede iris ve diğer prolapsus dediğimiz kayıplar görülebilir. Rüptür yerine doğru pupilin yer değişikliği de görülür. Hastane öncesinde dikkat edilmesi gereken gözün göz içi basıncını arttıracak, göz içi sıvısını çıkmasına yol açacak şekilde manipülasyonunu ve ek travmaya uğramasını minimize etmek gerekir. Tedavide gözün basıncını korumak için hastanın oral yoldan Bir operasyon geçireceği, yani bir operasyon geçireceği için olası operasyon için oralinin kesilmesi, ağrı kesicilerin, yabancı cisim için gerekli tüm tetkiklerin yapılması ve göz konsültasyonudur. Mutlaka bu yüz travması, göz travmasında göz hekiminin olduğu hastanelere sevkinizi istemeniz gerekli arkadaşlar. Siyonakrilat Japon yapıştırıcı genellikle çocuk yaş gruplarında olan arkadaşlar kapakların yapışmaması korneal bir hasara neden olabilir. Sadece kolay çıkan parçalar çıkartılır. Diğer parçalar birkaç gün içerisinde daha kolay çıkarabiliriz. Göz hekimi olan bir merkeze transportunu sağlıyoruz. Geldik blow out fraktürü, yani orbital kırıklar arkadaşlar. Orbital kırıklara baktığımızda orbital kırıklar arkadaşlar blow out kırıklar olarak da bilinir. Orbita tabanının patlama kırıkları. Tamam mı? Orbital kırıklar. Bu taban kısmının patlama kırığı. Kenarlar muayenede orbitanın kenarları dikkatlice muayene edilmeli. Göz küresinin göz çukurları içinde çekik durumda olması. Ödem, ekimoz ve göz hareketlerinde kısıtlılık mevcuttur. Tedavisinde şişmeyi azaltmak için buz uygulaması. Varsa kulak, burun, boğaz ve göz doktoruna muayenesi istenir. Amoksisilin yani arkadaşlar antibiyotik kullanılabilir. Tetanoz profilaksisi yani bir tetanoz durumu unutulmamalıdır. Gelelim burun arkadaşlar. Nazal, bir saniye. Nazal fraktürler sevgili arkadaşlar. Şimdi burada burun kemikleri yüzdeki en sık görülen fraktürlerdir arkadaşlar. Bunun kırılmasının belirtileri ekimoz, ödem, işte burunda deformasyon, şişme, burun kanaması. Teşhis genellikle palpasyonla konur ya da kanamaya neden olabilir. Palpasyonda hassasiyet, krepitasyon, bu iki talaşı dedik değil mi? Kemiklerde böyle bir kırık sesi gelir. Anormal hareket açısından değerlendirilir. Rinore açısından değerlendirmeniz lazım. Yani burundan bir beyin omurilik sıvısı, bir kafa travması mevcut mu arkadaşlar? Septal hematom varsa boşaltılmalı, yoksa nazal septum nekroza neden olabilir. Yani burun kanaması varsa arkadaşlar Bu aslında bir noktada iyi bir şey, yani beyin omurilik sıvısının akması değil de yüksek tansiyonda da özellikle burun içerisinde kılcal damarlar kırılır, çatlarlar, o da kanama. Yani beyin hemipleji geçirmesini engeller arkadaşlar. Nazal bir kanama varsa hastanın bilinci açık ve servikal yaralanmaları yoksa hasta başı öne konumuna getirilip burun köküne bası uygulayarak kanama kontrol altına alınır. Herhangi bir hemorajik bir hastalığı yoksa, benim bir öğrencimde vardı Gümüşhane'de. 4 saat falan uğraştık burun kanamasını durdurabilmek için. 4 saat tampon uyguladık. Evet. Buruna yabancı cisim. Sevgili arkadaşlar, burunda yabancı cisim. Şimdi burunda yabancı cisim arkadaşlar genellikle tek taraflı olursa pis bir koku ve akıntı ile hasta hastaneye başvurur. Çıkarmak için birçok çeşitli yol var. Eğer güvenli bir şekilde yapamayacaksanız hasta 24 saat içerisinde KBB'ye yönlendirmeniz gerekli ve nazal iritasyon yapılmamalı. Bakın, nazal iritasyon acil serviste yapmıyoruz. Hastane öncesinde yapmıyoruz. Acil serviste doktor kontrolüyle yapılabilir. Eğer çıkartılamıyorsa profilaktik antibiyotik düşünmek gerekir. Orta yüz kırıklıkları, Le Fort fraktörleri 1, 2, 3, bunları bilmenizi istiyorum. Birincisi sevgili arkadaşlar, şurada gördüğünüz arkadaşlar, birincisi hemen dişlerin üst kısmındaki bir kesi. İkincisi yukarıdan burunun kökünden tarafa, bakın aşağıdan dişlerin o bitiş noktasından başlayıp burnun üzerinden tekrardan diğer taraftan olması. Üçüncüsü de gözlerin o alt orbital tabanın üst kısmından kırıkların olması. Le Fort 1, 2, 3 gibi isimlendiriyoruz. Bunları bilmenizi sizden rica ediyorum. Şimdi tedavisinde arkadaşlar bunların hava yolu korunmalı ve yakın monitörize edilmeli. Yani hastayı şimdi şöyle şunu çok atlıyoruz arkadaşlar. Yani monitörize etmekte ya ne olsa hastane yakın ya da işte ne olsa işte 2 dakikalık yol. Hayır. Hastayı aldığın anda monitörize et.
En azından acil servise verirken EKG'sini çıkar, doktora ver ya da işte EKG'sini tanımla, bir kalp krizi var mı? QRS aralığı ne durumda? İşte VT'ye mi girmiş, ne olmuş, bir rahatsızlığı mı var, nedir olay? Tamam mı? Bunlara bakmanız gerekir. Ciddi bir kan kaybı görülebilir. Bütün hastalara antibiyotik verilmeli. Plastik cerrahi ile arkadaşlar konsülte edebiliriz. Geldik mandibüler kırıklara. Arkadaşlar mandibüler kırıkta şimdi ikinci en yaygın yüz kırığı türü. Genellikle künt travma, motorlu taşıt kazaları, darp arkadaşlar olur. Çenede ağrı ve şişlik, asimetri, basamaklanma, deformite, kanama görülebilir. Ekimoz görebilirsiniz. Hastaya abeslang, dil basacağı ıstırtıyoruz arkadaşlar. Eğer ki normalde abeslang kırılacak kadar ters yönde kuvvet uygulayabiliyorlarsa problem yok. Eğer yeterince sıkı ısıramıyorsa mandibular kırık düşünüyoruz arkadaşlar. Tedavisinde hava yolunun sağlanması, servikal vertebra önlemlerinin alınması, KBB'ye sevkini sağlıyoruz. Mandibula kırıklarında abeslangla dil basacağı, tamam mı, kullanmamız önemli. Geldik kulak yaralanmaları. Diyelim kulakta bir yaralanma mevcut. Temporal genelde kulak anatomisinin tamamı temporal kemikten oluşturulur arkadaşlar. Bu noktada işte künt veya penetral bir travma arkadaşlar hem dengenin kaybına hem de kulak içinde ya da kulakta bir travmaya neden olabilir sevgili arkadaşlar. Burada yapacağımız iş kulak yaralanmalarında özellikle kanama varsa beyin omurilik sıvısı yönünden, BOS yönünden değerlendireceğiz. Eğer BOS yönünden değerlendirdik, BOS yok. En altta koyduk bir tane peçete ya da işte sponge. O spancı asla almıyoruz. Ondan sonraki koyduğumuz spancı ne yapacağız arkadaşlar? Almamız gerekli, yani değiştirmemiz gerekli. Şimdi dış kulak yolunda yabancı cisim. Bu genelde arkadaşlar şişebilen, işte nohut, işte ne bileyim fasulye ya da işte herhangi bir bitki ya da hani herhangi bir şey şişebilense arkadaşlar burada veya şişmeyen boncuk gibi cisimler olabilir. Mümkünse Çekip hani böyle küçük hareketlerle çekip çıkarmak gerekir. Ama eğer çıkartamıyorsak arkadaşlar mutlaka doktor tarafından destekle, yani doktor muayenesiyle yönlendirmemiz gerekli. Alkol dökebiliriz. Hani alkollü kulak damlaları kullanılabilir. Eğer böcek canlıysa arkadaşlar oraya mineral yağı, lidokain, işte böceği çıkarmadan ne yapmamız lazım? Öncelikle öldürmemiz gerekli. Eğer yabancı cisim çıkartılamıyorsa, ciddi ağrısı ve timpanik membran rüptüründen şüpheleniyorsak gömülü düğme olabilir, pil olabilir, herhangi bir enfeksiyon bulgusu varsa acil konsültan istenmeli. 24 saat izlem uygundur arkadaşlar. Diş fraktürleri. Şimdi burada kopan diş sadece taç kısmından tutulur. Geri hani yerine yerleştirilebilmesi çok zordur arkadaşlar. Kesinlikle temizlerken ovalamıyoruz. Musluk suyuyla nazikçe yıkayabiliriz. Dilin altında ya da sütle transferi sağlanır. Sütte transferi sağlanır. Yani tekrardan eski yerine yerleştirilecekse arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Vizeye kadar olan kısım bu sevgili arkadaşlar. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa sınava kadar kendinize çok iyi bakın. Sınavda görüşmek üzere diyelim ve bu haftayı da kapatalım. Önümüzdeki hafta ve ondan sonraki hafta dersim olmadığını bilin. Vize haftası çünkü. Videoları mutlaka ama mutlaka tekrar tekrar izleyin. Tekrar tekrar bakın. Sizden ricam bu. Şu an 77 kişi izliyor dersi. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an 70 kişi 2340 falan. Meslek etiğinde 40 45 geçe falan koyarım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Uğur Nur, Mehmet. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Vizede başarılar diliyorum. Acil hasta bakımı 2, acil hasta bakımı 1. Bu derslere çok yoğun çalışın. Hem Figen hocamın notlarına hem benim notlarıma. Ayrı yapıyoruz zaten sınavları. Çünkü aynı yapsak çok yoğun olur, çok zor olur sizin için. Evet, yayını kapatıyorum. Bir dakika, daha yollayanlar var herhalde. Evet, 70 kişi oldu şu an. Biraz daha bekleyelim. Kanamayı durdurmaya sahada çok fazla çalışmıyorsun. Sadece tamponlama yapıyorsun bana. Yani kanamanın durdurulması için içeriye bir tampon yaptığın zaman, içe tampon yaptığın zaman ne olur? Kırığı sen deformite etmiş olabilirsin. Daha fazla kırığa sebep olabilirsin. O yüzden önden bası uygulayarak sadece kanamayı kontrol altında alman gerekli. Evet. Tamam mı Baran? Var mı sorun? Evet, kapatıyorum. Yanıtları da kapattım. 73 kişi falan yolladı. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.